Sevgili gençler, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde dairede alanla ilgili çok güzel üç tane soru çalışması yapacağız. Hepinize başarılar diliyorum. Şekildeki çemberlerin merkezleri O noktasıdır. K N kirişi L noktasında küçük daireye teğettir diyor. Taralı halkanın on iki pi birim kare olduğuna göre K N uzunluğu nedir diyor. Sevgili gençler, K N uzunluğuna x diyelim. Sevgili gençler, bunu direkt yazalım. Bu taralı alan, taralı alanımız, taralı alan eşittir pi çarpı K N'nin uzunluğunun yarısının karesi. Bu da sevgili gençler on iki pi olarak bize ne yapılmış? Verilmiş. Buradan pi'leri sadeleştirelim. Karekökünü alacak olursak x bölü iki eşittir karekök on iki, iki karekök üç demektir. iki ile bunu çarpacak olursak x eşittir buradan dört karekök üç olarak karşımıza çıkar. Doğru cevabımız Bursa olur. İkinci sorumuza bakalım. A B C dik üçgeni A merkezli çeyrek daire demiş. B C çaplı yarım daire çizilmiştir. Verilenlere göre O merkezli yarım dairenin alanı kaç birim karedir? Yani taralı alanı soruyor sevgili gençler bize. Dikkat edelim şimdi. Burada on beş verilmiş. Burası dört verilmiş. Merkezini teğet noktasında birleştirdiğimizde yarıçapı bulmuş olacağız. Yani burası ne oldu sevgili gençler? Dik oldu. Şurası on beş yetmiş beş üçgeni. Şurası yetmiş beştir. on beş yetmiş beş doksan üçgeninde hipotenüse ait yükseklik hipotenüsün dörtte birine eşittir. Yani yüksekliğimiz dört ise buradaki B C uzunluğumuz ne olacak? on altı olacak. Dolayısıyla bu yarım dairenin çapı on altıymış. O zaman taralı alan diyelim. Taralı alan yarım daire olduğu için bir bölü iki çarpı pi çarpı bunun yarı çapı sevgili gençler sekizdir. sekizin karesi, o da altmış dört yapar. Sadeleştirmemizi yapalım. ikiye böldüm, ikiye böldüm otuz iki. Dolayısıyla taralı alanımız otuz iki pi birim kare olarak karşımıza çıkar. Doğru cevabımız Denizli'dir. Üçüncü ve sonuncu sorumuza bakalım sevgili gençler. Çok güzel soru. O bir ve O iki merkezli yarım daireler demiş. K L A B'ye paralel. Yani şunların birbirine paralel olduğunu vermiş. Burada A B dört karekök iki birim santimetre olduğuna göre diyor taralı daire kesmesinin alanı nedir diyor. Şimdi sevgili gençler, A B dört karekök iki ise burası iki karekök iki. Merkezini yarıçap üzerindeki herhangi bir noktayla birleştirdiğimiz zaman, yani şurası şöyle, bunlar da ne yapacaktır? iki karekök iki olacak. Yani şurası da iki karekök iki. Şu üçgende bakın çapı gören çevre açı doksan derecedir. Şurası bakın çevre açı burası. Şunu şöyle düşünürsek. Şöyle.
E, bu bunun çapı olmuş oluyor. Burası ne oldu? doksan derece oldu. Dolayısıyla ikizkenar dik üçgende hipotenüs küçük e, kenardan birinin kök iki katıdır. Yani şurası dört oldu. Burası da şunlar ne oldu? iki, iki oldu. Şurası da sevgili gençler iki oldu. Buradan şimdi taralı alan diyelim. Taralı alan. Taralı alanda bakın sevgili gençler. Şurada bir bölü dörtlük kısım, yani çeyrek çemberin, yani bir bölü dört çarpı e, bir çarpı e, yarıçapı e, yarıçapı iki karekök iki olan. Şuradan bakın. iki karekök ikinin karesi eksi şu daire diliminin alanı, şey dik üçgenin alanını çıkartalım. bir bölü iki çarpı e, bir bölü iki çarpı iki çarpı dört. Dolayısıyla bunlar sadeleştirecek olursa şuradan taralı alanımız, taralı alan e, bir bölü dört çarpı e, dört çarpı iki çarpı pi e, eksi şunlar sadeleşir. Şurada dört kalır. Şu dörtler de sadeleşti sevgili gençler. Ne kaldı geriye? Taralı alanımız iki pi eksi dört santimetre kare olup doğru cevabımız Bursa'dır. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.